Ayla. Şş, bana bak. Kendine gel. Sen katil falan olmadın. Reşat ölmemiş.
İskender öldürmüş. Hepsini öldürmüş İskender. Kardeşimi, annemi, babamı hepsini öldürmüş İskender. Hepsini öldürmüş İskender. Hepsini öldürmüş. Yok. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Olamaz, yapmış olamaz, gerçek olamaz İskender. Yok. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım İskender? Kimsem kalmadı. Kimsem kalmadı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben ne yapacağım? Ne yapacağım?